Selam arkadaşlar. Yine e, Fight Club hayatım olduğunu yine size gösterdim. Savaşçı olduğumu da çok iyi biliyorsunuz. Şimdi Islamic Force zamanından geliyorum ben. Yani sizler rap'in reisini bilmiyordunuz da. Rap'ten anlamıyordunuz. Ritim mitim de hiç boktan haberiniz yoktu. Dedim ya, güzel insanlar var. Bir de piç kuruları var. İki tür var. Ee, ben Delight'ı zamanında çıkardığımız zaman da olmayacak eleştiriler aldım böyle. Sen böyle parça nasıl yaptın, Türk rapi bilmem ne zar tut. Şimdi Delight'ı biliyorsunuz nasıl dinliyorlar. Fight Club'a gelince sürü psikolojisi yaptılar. Onunla takmadım. Çünkü ben savaşçıyım. Hep savaşacağım. Ölümüne kadar. Killa ölmeden gitmez. Şimdi Khontkar'la geliyorum. Ona da osuruklar konuşuyor. Dedim ya güzel insanlar var, bir de osuruklar var. Piç kuruları kudurmuş. Ben takmayacağım arkadaşlar. Onu size söylemek istedim. Ben hep devam gideceğim yolumda. Çünkü ben savaşçıyım ve ben sokaktan geliyorum. Doğruyu kendim karar verebilecek bir durumdayım. Hiçbir şey bilmeyen daha götü boklu çocuklar konuşuyor. Onu söylemek istedim. Ama dediğim gibi işte güzel insanlar var, bir de kudurmuş piç kuruları var. Ve ben Islamic Force zamanından geliyorum. Hiçbiriniz rap'i bilmiyordunuz bile. Ben o zamanlardan geliyorum. Ne ritimden anladınız var ne de bir boktan ama konuşun. Bunu iyi, bunu iyi yapıyorsunuz böyle ortalığı pisletmeye. Sonuçta ben Türkçe rap yapıyorum Almanya'da. Yani Türk rapi için neler dikmişiz, ne kupalar almışız. Herkes hasta alıyor. Orada bir, iki, üç, beş tane kudurmuş piç kurusu bir türlü kudurluklarını alamadık. Ama güzel insanları da buradan çok seviyorum. Saygı sevgi diyorum. Öbür piç kurularına da bunu diyorum. Killa ölmeden gitmez. Ve de manyak bir parça geliyor. Manyak. Gangsta parçası. Buradan İzmir'e selamlar Khontkar kardeşim. Saygılar sevgiler diyorum. Tüm güzel insanlara da öpüyorum buradan.